Merhaba arkadaşlar, Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncusu olan Sıla Türkoğlu'nun Halil İbrahim Ceyhan'a yazdığı mektubu sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Umarım izleyip videomuzu beğenirsiniz. Siz de diziyle ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.